Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. İşaratül İcaz tefsirinden Bakara suresine geldik. Fatiha suresi bitti inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Suretül Ula minez zehraveyn. İki zehradan, zehraveyn iki zehra yani iki çiçek demektir. Arapçada zehra çiçek demektir. Zehraveyn de iki çiçek demektir. İki zehradan birisi olan birinci sure. Şimdi iki zehraveyn tabiri hadiste geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bakara suresi ve Ali İmran suresi için zehraveyn diyor. Yani iki çiçek demektir. Üstad da diyor işte bu iki çiçekten birisi olan, birincisi olan Bakara suresi. İn kulte, burada bir soru geliyor. Eğer desen ki inne fil Kur'an el mucezi el mucizi, mucize yani aciz bırakan ve mucez olan yani özlü anlatım sahibi olan Kuranı Kerim'de eşyaen mükerrareten tekraran kesiran fi zahir, zahiren yani görünürde çok tekrarlar vardır. Birçok şey tekrar edilmiş diyor. Yani ayetler gibi, Kıssa-i Musa gibi zaten örnek veriyor. Kel besmeleti, mesela Bismillahirrahmanirrahim gibi. Bismillahirrahmanirrahim bir ayettir. <clears throat> Bir ayet olmasına karşın Kuranı Kerim'de 114 defa geçiyor. Yani 114 defa tekrar edilmiş. Ve febieyye alâi rabbikuma tükezziben. Bu da Rahman suresinde geçen ayet bilindiği üzere. Rahman suresinde 32 defa tekrar ediliyor bu ayet. Febieyye alâi rabbikuma tükezziben. Yani şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Ve veylun yevme izin lil mükezzibin. Yani o gün yalancıların vay haline demektir. Bu ayette Kuranı Kerim'de tekrar edilen ayetlerden. Ve kıssati Musa ve emsaliha, işte kıssa-i Musa gibi ve bunun gibi kıssalar diyor. Buna benzer şeyler Kuranı Kerim'de çok tekrar ediliyor. Ma enne tekrare, bununla beraber tekrar yumillu ve yunafil belagate. Tekrar denilen şey usanç veren bir şeydir ve belagata da zıt bir şeydir. Yani madem diyor işte Kuranı Kerim belagatın zirvesinde mucizesini temsil ediyor. Öyleyse diyor işte belagata zıt olan bu tekrar Kuranı Kerim'de neden var?
Kîle leke, bu soruya karşı cevaben sana şöyle denir. Ma kullu ma yetele'le'u yuhriku. Her parıldayan şey yakmaz. Ateş parıldar yakar. Fakat inci mesela parıldadığı halde yakmaz. Mesela ayna parıldar yakmaz. Ve keza cam parçaları parıldar yakmaz. Dolayısıyla her parıldayan şey yakmaz. Yani buradan neye getiriyor? Her tekrar usandırmaz demeye getiriyor Üstad. Fe inne tekrara kad yumillu. La mutlakan. Evet, tekrar denilen şey usanç verebilir fakat mutlak anlamda usanç vermez. Yani her tekrar edilen şey usanç vermez diyor. Bel kat yüstehsenu ve kat yusimu. Bazı tekrarlar güzel olur, hoş düşer ve bazıları da evet usanç verebilir diyor. Fekema enne fi gıdâil insan, aynen insanın gıdasında olduğu gibi ma huve kutun. İnsanın bir kısım gıdası vardır ki, yani insanın yediği bir kısım şeyler vardır ki, mesela yemek, örneğin kut, yemek yani. Kulleme tekerrere hala, işte insan yemek yedikçe, o yemek yemeyi tekrarladıkça hoş olur, güzel düşer. Yani hiç kimse herhalde ben her gün yemek yiyorum, usanç veriyor demiyor. Hatta insan yemek yedikçe ne yapıyor? Daha çok yemek yemesi geliyor. Ve kâne ânesen, ve aynı zamanda insan yemek yedikçe o yemeğe karşı bir ünsiyet peyda ediyor. Ve mâ huve tefekkuhu. Ve bazı gıdalar da vardır ki diyor Üstad Hazretleri, örneğin meyve gibi. İn tekerrara mulle, eğer bu tip gıdalar eğer tekrar ederse usanç verir. Örneğin bir insan her gün aynı meyve yerse usanır. Ve in teceddede ustulizze, eğer teceddüd etse, yenilense bu sefer lezzet verir. Yani bugün farklı bir meyve, yarın farklı bir meyve. İşte böyle teceddüd edince, yenilenince bu sefer bu tecdit insana lezzet verir. Kezalike, işte bu misal gibi fil kelami, kelamda da, yani konuşmada da, sözde de ma huve hakikatun ve kutun ve kuvvetin lil efkâri ve gıdâun lil ervahi. Sözün de bazısı da diyor Üstad, kuvvet hakikattir, kuttur, gıdadır, gıda gibidir. Kuvvettir, yani fikirlere gıda, ruhlara gıda hükmündedir, kuvvet hükmündedir. Kullemas tu'ide, her ne vakit işte bu tip kelamlar, bu tip sözler tekrar ederse ustuhsine, hoş olur, güzel düşer ve ustun ise ve insanı ünsiyet verir. Mesela örneğin Kur'an-ı Kerim'deki ayetler tekrar edildikçe insan, ayetleri okudukça bu tekrar insan usanç vermiyor. Örneğin işte Fatiha suresini biz günde işte 40 rekat namazda 40 defa tekrar ediyoruz mesela örneğin. 40 defa tekrar edildiği halde usanç vermiyor. Aksine insan okudukça okuyası geliyor. Bir me'lufi, zira insan Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri okudukça oradan gelen ülfet sebebiyle insan o ülfetten dolayı ne yapıyor? O şeye, o ayetlere karşı daha bir okuma iştiyahı, daha bir okuma şevki insanda ortaya çıkıyor. Kediyâ-i şems, aynı işte güneşin ışığı gibi. Yani hiç kimse güneşin her gün doğuyor diye, her gün ışık veriyor diye itiraz etmez herhalde. Aksine hoşuna gider yani. Ve fihi ma huve min kabili zineti ve tefekkuh. İşte bazı kelamlar vardır ki bunlar zinet ve meyve hükmündedir, meyve gibidir. Lezzetuhu, bu tip sözlerin lezzeti fi teceddudi suretihi ve televuni libasi. Bunların lezzeti bu sözlerin kelimelerinin değişmesinde ve elbiselerinin renklenmesindedir. Yani cümle kalıpları, işte bir sözü ifade ederken o kullanılan cümlenin değişmesi, o cümlede kelimenin değişmesi değiştikçe diyor. İşte bu açıdan insana lezzet verir diyor bu tip kelamlar. Dolayısıyla burada Üstad diyor ki bazı kelam, sözler vardır, tekrar ettikçe lezzet verir. Bazısı da tecdid edikçe, yani yenilendikçe lezzet verir. İzâ arafte hâzâ fe'alem. Eğer bu hakikati anladıysan, bu dediklerimi anladıysan bil ki innehu kema ennel Kur'ane bi mecmu'i kutun ve kuvvetin lil kulub. Kur'an-ı Kerim de bütün ayetleri itibarıyla kuttur, gıdadır insan için, insan kalbi için ve insan kalbi için kuvvettir. La yumellu ala tekrari, tekrarlanması, bu ayetlerin tekrar edilmesi insana usanç vermez. Zira aynı yemek hükmündedir. Nasıl yemek yedikçe insan yemek yemekten usanmaz, sıkılmaz, hatta iştah artar. Aynen bunun gibi ayetler de tekrar edildikçe kalplerin kutu ve kuvveti hükmünde olduğu için bunlar usanç vermez, aksine lezzet verir. Bel yüstahla, aksine lezzet verir. Alel iksari minhu, hatta diyor üstad, okudukça, yani okumayı çoğalttıkça hoş oluyor, güzel düşüyor, güzel düşer. Kezalike, bunun gibi fil Kur'an-ı ma huve ruhun lizalikel kuti kulleme tekerrere tele'le. İşte Kur'an'ın bazı ayetleri de vardır ki Bu kut ve kuvvet hükmünde olan şeylerin ruhu hükmündedir. Yani Kur'an'ın ruhu hükmünde olan ayetler vardır. Ve faret eşiatul hakkı ve alakat min etrafi. İşte bu tip ayetler, yani Kur'an'ın ruhu hükmünde olan bu ayetler okundukça diyor Üstad Hazretleri, bunların etrafından hak ve hakikatin cilveleri, ışıltıları parıldar. Ve fizalikel badi, işte Kur'an'ın ruhu hükmünde olan bu bazı ayetler, ruhu hükmünde olan bu ayetlerin içerisinde bazıları vardır ki ma huve usul esasi vel ukdetil hayatiyeti, bunlar üstül esas hükmündedir. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçen hakikatlerin esasının esası hükmündedir. O hakikatlerin hayatının kaynağı hükmündedir. Ve nurul mütecessidi bir cesedin sermediğin ve sermedi bir ceset, bir elbise giymiş, adeta nurani bir ceset hükmündedir. Ke Bismillahirrahmanirrahim. İşte Bismillahirrahmanirrahim de bu gibi ayetlerdendir. Feya haza şavir mezakike in kunte za mezak. İşte bu hakikatleri öğrendikten sonra ey zevk sahibi, eğer gerçekten zevk sahibiysen kendini, zevkini bir kontrol et diyor. Yani senin usanman ayetlerin tekrarının usanç vermesiyle alakalı değil diyor Üstad Hazretleri. Bizzat senin zevksizliğinden dolayı diyor sen usanıyorsun. Haza binaen ala teslimi tekrarı. Bu yukarıda söylediklerimiz şayet Kur'an-ı Kerim'de tekrar vardır teslim edersek, bunu kabul edersek böyledir diyor. Yani hakikatte tekrar yoktur diyor. Zahiren vardır. Öyle görünüyor. Tekrar gibi görünüyor diyor. Ama Üstad yani hakikatte Kur'an-ı Kerim'de tekrar yoktur. Ve illa yani ve Kur'an'da tekrar olmadığını kabul edersek feyecuzu en tekune kıssat Musa misalen meskuraten fi kulli makamin li vecihi münasib minel vucuhil müştemileti ye aleyha. Bu itibarla diyor Kur'an-ı Kerim'de örneğin Kıssa-i Musa gibi diyor şeyler, tekrar edilen kıssalar her bir surede, surenin makamına layık, o makamın manasına layık, münasip bir vecih olması, yani o hususi, o suredeki hususi makama bakması itibariyle diyor Üstad Hazretleri, Kur'an-ı Kerim'de çok defa tekrar edilse de hakikatte farklı farklı manaları ifade ediyor. Yani o sureyle alakalı farklı mana ifade ettiği için bu cihette farklı farklı makamları, farklı farklı makamlara bakan farklı farklı manaları, mana vecihleri, yönleri var diyor.
Fe inne kıssate Musa, zira kıssayı Musa ecdamin tefarikil asa, tefarikil asadan daha güzeldir, daha mecittir, daha üstündür. Tefarikil asa ne demek? Mesela örneğin bir insan diğer insanlardan daha hayırlı olması noktasında bu deyim kullanılıyor Arapçada. Yani mesela işte asa tektir, tek bir şeydir ama birçok işe yarayabiliyor. Dolayısıyla asa kendi şahsından daha fazla faydası oluyor. İşte buna tefarruklu asa deniyor. Bu Arapçada bu deyim kullanılıyor. Dolayısıyla diyor Üstad Hazretleri Kıssay Musa da diyor tefarrukul asadan daha üstündür. Yani mana ifade etme noktasında tek bir kıssa ama birçok Kuranı Kerim'e girerek birçok manaya sebep olmuş. Birçok mananın ortaya çıkmasına sebep olduğu için tek bir kıssa ama birçok mana içinde havi ediyor, barındırıyor. Ehazahel Kur'anu, işte bu kıssayı Musa'yı Kuranı Kerim almıştı. Biyedihil beyda, yedi beydasıyla yani beyaz eliyle fiddeten gümüş olarak almıştır. Yani kıssa-i Musa tek bir kıssadır diyor. Bu itibarla gümüş hükmündedir. Fesagetha zeheben. Kuranı Kerim bunu kıssa-i Musa'yı birçok ayet, birçok surede kullanarak altın hükmüne getirmiştir diyor. Zira tek bir kıssadan birçok mana ortaya çıkartmıştır diyor. İşte bu noktayı nazardan adeta gümüşü altın yapmıştır. Feharret saratul beyani sacidine li belagati. İşte tek bir kıssadan birçok manaları ortaya çıkarması, böyle bir belagat sanatını, böyle bir belagat hakikatini ortaya çıkaran Kuranı Kerim karşısında insanları söz ile büyüleyenler, örneğin şairler, Kuranı Kerim'in bu belagatı karşısında secdeye kapanmışlardır. <clears throat> Ve keza fil besmeleti, işte Kur'an'ın ruhu hükmünde olan ayetlerden biri olan Besmele'de cihetin birçok mana vardır. Mana yönü, ciheti vardır. Örneğin minel istianeti, istiane yani mesela Besmele'de istiane vardır, yardım dilemek vardır. Yani bir insan Bismillahirrahmanirrahim deyince Allah'tan yardım dilemiş oluyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim deyince bir işe başlarken o işte muvaffak olma noktasını Cenab-ı Hak'tan yardım istemiş oluyor. İşte manalarından biri bu mana ciheti. Ve teberruki, aynı zamanda bereket umuyor. Bir insan mesela bir işe başlayınca Cenab-ı Hak'tan bereket, Bismillahirrahmanirrahim deyince bereket umuyor. Vel mevduiyeti, Hatta diyor işte Besmele'de herhangi bir sureye mevzu olma, yani örneğin Besmele bir surenin başında gelmişse o surenin konusu olması manası vardır. Belil gayetiyeti, hatta o surenin gayesi, amacı hükmünde, vel firistiyeti linnukatil esasiyet fil Kur'an ve aynı zamanda hatta diyor Kuranı Kerim'deki esas noktalara bir nevi bir firist, bir özet hükmünde olması itibarı, yani böyle bir manayı da içinde, böyle bir mana veçinin yönünde içinde barındırıyor Besmele. Ve eydan fiha makamatun ve yine Besmele'de yani Bismillahirrahmanirrahim'de makamlar vardır. Ke makami tevhid, tevhid makamı. Bismillahirrahmanirrahim deyince yalnız Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demiş oluyoruz. Dolayısıyla burada tevhid yani tekliği ifade etmiş oluyoruz. Yalnız diyoruz çünkü. Yani yalnız Allah'ın, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. Dolayısıyla bu da tevhid demek. Dolayısıyla burada tevhid makamı var. Ve makamı tenzihi, Bismillahirrahmanirrahim deyince Cenab-ı Hak her şeyden tenzih etmiş oluyoruz. İşte tenzih makamı. Ve makamı senai, Bismillahirrahmanirrahim deyince Cenab-ı Hakk'ı sena etmiş, yüceltmiş oluyoruz. Yani zira sadece ve sadece senin adıyla, sadece ve sadece Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deyince onu sena etmiş oluyoruz. Ve makamil celal ve cemali ve keza Besmele'de celal ve cemal makamları vardır. İşte Allah lafzı Cenab-ı Hakk'ın celali isimlerini tazammun eder. Rahman Rahim ise Cenab-ı Hakk'ın cemal isimlerini tazammun ediyor. İşte bu itibarla celal ve cemal makamı vardır. Ve makam-ı ihsani, ihsan makamı, bir insan Bismillahirrahmanirrahim diye Cenab-ı Hak'tan ihsan umuyor. İşte bu ihsan makamı görünüyor burada ve gayriya. İşte bunun gibi makamatlar vardır Besmele'de. Ve eydan fiha ahkamun dımniyetun ve yine Besmele'de zımni hükümler vardır. Kel işaretiyle tevhid ve nübüvvet vel haşr vel adl. Yani adalete, haşre, nübüvvete ve tevhide işaret vardır Besmele'de. Yani mesela Bismillahirrahmanirrahim deyince tevhid işte, yani yalnızca Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deyince tevhid, onu teklemiş oluyoruz Allah'ı. Nübüvvete işaret var. Keza işte Bismillahirrahmanirrahim'de mukadder bir kul emri hazır olması itibarıyla burada nübüvvete işaret var. Neden? Zira emir peygamberi olur.
İşte bu noktayı nazardan nübüvvete işaret var ve haşr, aynı zamanda haşre işaret var işte Rahim isminde. Zira Rahim ismi ahirete bakar. Vel adl ve Rahman'da adalete, şeriat-ı ilahiyeye bakıyor. Ani, yani şunu kastediyorum. El makasid el erbate el meşhurete. Dört meşhur makasıt, maksat Kur'an'ın dört ana konusu: tevhid, nübüvvet, haşir, adalet. Besmele'de işte bu dört ana konuya işaret var. Ma enne fi ekseri suveri yekunul maksudu bizzat vahiden minha. Bununla beraber Kur'an-ı Kerim birçok suresinde bu dört esas maksattan birisi ana konu olur, asıl maksat olur. Vel baki istidradiyen, diğer üç esas, ana esas o ana konunun arkasından zikredilir. Felime la yecuzu en yekune liciyetin ev hükmin ev makamin minha münasibetin mahsusetin li ruhi sureti. İşte bu itibarla neden diyor Besmele'de o surenin, herhangi bir surenin ruhu hükmünde olan o sureye mahsus, münasip makam, hüküm, cin, cihet yani mana yönü olmasın. Ve tekunu mevduan lil makami ve hatta besmele herhangi bir suredeki makamın ana konusu neden olmasın? Bel firisteten icmaliyeten bi itibari tilkel cihat vel makamati, yukarıda geçen bu cihetler, bu mana cihetleri ve makamları itibarıyla neden diyor besmele, yani her bir surenin icmali bir firistesi, bir özeti olmasın. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.